Her şey Esenyurt'la başladı sevgili izleyenler. Esenyurt Belediye Başkanı görevden alındı ve tutuklandı. Bunun üzerine pek çok açıklama yapıldı. Kimisi destekler nitelikteydi, kimi eleştirdi. E, peş peşe geliyor açıklamalar, her birini haberleştiriyoruz. E, böyle hiç taraf gözetmeden böyle sadelikle ekranlarınıza taşıyoruz sevgili izleyenler. E biliyorsunuz Esenyurt'tan sonra geride bıraktığımız gün bir anda gündemimiz değişti. Son dakikalarla girdik bu haberi. Mardin, Batman ve Halfeti Belediyesi'ne de yapılan kayyum atamaları yeni haftada siyasetin sımsıcak gündem başlıkları oldu. E bir kez daha muhalefet partilerinden peş peşe açıklamalar geldi. O karar eleştirildi. Ortak kanaat da var. Hemen paylaşalım. Görevden alınan bir belediye başkanının yerine meclis üyelerinden birinin gelmesi gerektiği yönünde ortak görüş. Muhalefet eleştirileri geliyor şimdi.
Grup toplantımızı saat birde Mardin'de gerçekleştireceğiz. Hiçbir komisyon çalışmasına bu hafta katılmayacağımızın altını çizmek istiyorum.
Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine atanan kayyum sonrası DEM Parti yol haritasını açıkladı. Salı günü yapılacak grup toplantısı Mardin'e alındı. DEM Parti bu hafta Plan Bütçe Komisyonu dahil genel kurul çalışmalarına da katılmayacak.
Türkiye halklarının artan umudu, artan çözüm beklentilerinin bu şekilde sabote edilmesini kabul etmiyoruz.
Üç belediyeye atanan kayyuma tepkiler sadece DEM Parti ile sınırlı kalmadı. Başta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş olmak üzere C H P'li belediye başkanları açıklama yaptı.
Öncelikle burada savunulması gereken kişilerden bağımsız olarak hukuk ve demokrasidir. Milletin iradesinin bu şekilde yok sayılması artık seçmenin sandıktan iyice uzaklaşması sonucunu doğuracaktır. Hukukçu olarak görüşüm, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin acilen ilk toplantıda yasa değişikliği yaparak görevden alınan başkanın yerine belediye meclisinden birinin seçilmesini sağlayıp seçmen iradesinin belediyeye yansımasını sağlamasıdır.
Kayyumlara muhalefet partilerinden peş peşe eleştiriler geldi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, vatandaşlarımızın oylarını keyfinize göre gasp ederek iç cepheyi güçlendiremezsiniz ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ise hem devlete hem demokrasiye hem yargıya hem de siyasete olan güveni yerle bir ediyorsunuz dedi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez de mecliste düzenlediği basın toplantısında partisinin sürece bakışını açıkladı.
Millet iradesiyle seçilmiş kişilerin devlet tarafından yargı göz ardı edilerek, hukukun evrensel prensipleri göz ardı edilerek görevlerinden alınmasını doğru bulmuyoruz. Bir kayyum uygulaması millet iradesinin gaspı anlamını taşır.
Bir tepki de Yeniden Refah Partisi'nden geldi. Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Altınöz demokrasi vurgusu yaptı.
Beyler, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Daha kısa süre önce bebek katili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun diyen sizsiniz. Şimdi bir bir belediyelere kayyum atıyorsunuz. Belediye başkanı suçlu ve tutuklanacaksa yerine geçecek kişi yine demokrasiyle belirlenmeli.